Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet sevgili takipçilerim, Ağustos ayı Aslan Burcu'na bakacağım. Bakalım Ağustos ayı bu Aslan Burcu'nda neler bizi bekliyor. Şöyle merak edenleriniz varsa bakın arkadaşlar, beraber yorumlayalım. Biraz kafa karışıklığı var ama olsun. Çok kalabalık bir zaman dilimdesiniz arkadaşlar. Hani bu aralar stres de var. Üzerinizde baskı da var sanki ama bu zaman dilimde çok güzel bir şekilde atlatacaksınız. Bakın. Burada aşırı derecede yük almışsınız arkadaşlar. Çok güzel önünüze de melek çıkmış ve çok güzel bir göz aydınlığı var. Onu söyleyebilirim size. Haber bekleyenleriniz için güzel bir haber gelecek. Bakın burada sanki tek ayak üstüne durmuşsunuz. Sanki bir yalanınız, sanki bir sırrınız, bir şeyiniz ortaya çıkmış ya da birinin yalanını ortaya çıkarmışsınız ve önünüzde kocaman bir sıkıntı yığını olmuş arkadaşlar. Ama bu zamanda gerçekten biraz sizi zorlayacak şeyler var. Aile toplantısı ya da ailede çok dedikodu olacak, konuşulacak ve bu sizin üstünüze üstünüze gelecekler. Sıkıntıyı daha da çok artıracaklar sanki ve siz de burada köpüreceksiniz. Bu zaman diliminde kaçmak isteyeceksiniz, yalnız kalmak isteyeceksiniz ama dediğim gibi biraz hani sabırla ya da çok iyi olacağına inanarak bu zaman dilimini atlatacaksınız. Bakın önünüzde engelleriniz olmuş. Yarısını aşmışsınız. Öbür yarıları sanki öbür tarafta kalmış. Burada sıkıntı etmişsiniz ya da sıkıntıyı kendiniz çekmiş olabilirsiniz aşırı derecede ve kurtulmak istiyorsunuz. Bakın parasal anlamda, iş anlamında bir yerlerden haber bekliyorsunuz. Sürekli ertelenen bir şeyler var. Sanki sürekli ertelendikçe erteleniyor ve size verilen hiçbir söz tutulmamış gibi. Bakın parasal anlamda beklentileriniz sanki havada kalmış, asılı kalmış ve bir sonuca bağlanmamış. Bakın sizden özür dileyecek birisi var ya da sizden af dileyecek birisi var. Yaptığı hatanın bedelini çok ağır ödemiş ve sanki hani insafa gelip bir şekilde size izah edecek bunu. Bakın sıkıntılı aile zamanından geçiyorsunuz. Bir süreçten geçiyorsunuz ailece. Bakın küçük küçük mutluluklarınız var. Feraha, aydınlığa doğru ve kafanızdaki olan kuşkulardan kurtuluyorsunuz. Bakın eşinizle ve sevdiğiniz insanlarla bir araya geliyorsunuz, toplanıyorsunuz ve güzel bir etkinlik olacak. 1, 2, 3 tane, 4 tane güzel göz aydınlıklarınız var arkadaşlar. Kendinizi iyice bir toparlayacaksınız. Bakın burada gemide bir yolculuğunuz var. Sanki tatile gidiyorsunuz. Bir tatil önünüze çıkmış. Hani bu da stresinizi artıracak, stresinizi alacak bir tatil gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın burada bir kuşunuz var ve ağzı dolu. Hani gagası dolu. Tez bir vakitte size haber gelecek. Beklediğiniz bir yerden.
Bakın ev eşyalarınıza sanki kırılma, bir şeyler ya evden siz çıkarıp atacaksınız ya da size yeni bir eşya, değiş tokuş var arkadaşlar. Elinizde bir anahtar var ve bu anahtarla bir şeyin kilidi sizde arkadaşlar. Belki de bir sınava gireceksiniz. O şekilde bu kilit sizin elinizde ve başaracaksınız. Belki de birinin sırrı, belki de birini destekleyerek bir şekilde hani burada ana etken ya da ana madden o kişi olan sizsiniz. Ve aslında sevilen bir insansınız arkadaşlar çok, ama sizin şu aralar psikolojiniz bozuk olması ya da her şeyi stres haline getirmeniz sıkıntı yaratıyor. Bakın şuradaki kuşa, kartağınız gelmiş arkadaşlar. Sanki size emir verin, ben uygulayacağım. Ya siz ne yaparsanız ne derseniz yiyin, ben emrinize ameliyim gibi bir şeyler. Bakın inatlaştığınız bir insan var arkadaşlar. Şöyle gözyaşınız var. Sıkıntı hepsini atlatacaksınız, kurtulacaksınız arkadaşlar. Güzel bir yolunuz var. Bakın aileyi etkileyen şeyler var ve onlardan kurtuluyorsunuz. Bakın arkadaşlar iki kişisiniz ve biri sanki kovalıyor, öbürüsü arkadan geliyor. Sizi rahat bırakmayan, sizi takip eden birisi var. Ve siz bu insandan daha önce ayrılık yaşamışsınız, kurtulmak istemişsiniz. Ama o insan sizi bırakmak istememiş, ayrılmak istememiş ya da ayrılıp da kısa ve az olmuş ve size yine gelmek istiyor. Kafaya takmış sizi yani. Kesinlikle sizin yanınızda ya da sizinle aynı yerde kalacak. Bakın şöyle hani kafanızdaki bulutlar yavaş yavaş dağılacak. Bakın bir evlilik var. Çok güzel ama karıyla koca arasına ya da eşler arasına çok kişi girmiş. Aşırı derecede insan girmiş ve sanki bir laf getirme götürme olayından biraz ailede bir kavga, bir şiddet, bir şeyler olmuş, bir şikayetler olmuş. Bakın burada çünkü sanki devlete devlet şeyine giren ya da işte şikayetten dolayı resmiyete dönen bir şeyleriniz var arkadaşlar. İş bekleyenleriniz bakın şu aralar biraz daha beklenti içerisine girecekler. Ortaklı işe girenleri de dikkat etsin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çıkan kişiler ya da işte bekarlar, hayatınıza yeni bir insan girerken dikkatli olun. Bakın sanki sizi birisini unutmak için kullanabilir ama siz bu şekilde bir ilişkiye başlarsanız daha bu insan sizi evliliğe kadar götürecek. Onu söyleyebilirim size. Evet, bakalım. Ve kartlarımız. Evet arkadaşlar şöyle. Şunları da dağıtalım. Şöyle bakalım. Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, bakalım bizi Aslan Burcu'nun neler bekliyormuş. Şöyle şuradan bir tane iş başladı. Bakın arkadaşlar, sessizlikle başlıyorsunuz bu ay. Hani hayatınızda sessizlik var, seçenek var. Bazı şeyleri seçeneği vermek zorundasınız ama uzun bir süre bir şeyi düşünmeden, taşınmadan ya da kendi kabuğunuza çekilerek hayatınıza devam edeceksiniz. Bakın önünüzde bir davanız var. Nasıl bir davanız var? Şöyle bir boşanma olabilir, bir miras sanırım. Evet, kendinize çok güveneceğiniz bir şey olacak hayatınızda ve ona göre bakın çok çok mutlu olacaksınız. Çünkü bu davanız güzel bir şekilde bitecek. Sizin istediğiniz bir şekilde bitecek. Ama uzun bir süre bir sessizlikten sonra bu olacak arkadaşlar. Kendinizi toparlıyorsunuz ve kendinize geleceksiniz. Haber bekliyorsunuz. Aşk hayatınızda yeni bir sayfalar açılacak. Onu söyleyebilirim. Canlarım ve mücadeleyi kazanan siz oluyorsunuz. Bakın şu aralar şans oyunlarını daha çok oynayabilirsiniz. Çünkü şans sizin yüzünüze gülecek. Ve bakın sürpriz gelişmeler var arkadaşlar. Nasıl sürpriz? Bir evlilik, bir söz, nişan kesilecek size arkadaşlar. Ve bakın bebek bekleyenleriniz varsa bebek olayı var. Bir bebek olayı var size. Evlilik çünkü hani evlenen çiftlerimizin bir bebeği olabilir ya da bebek bekleyenler ya da sürpriz bir şekilde bir bebek de olabilir. Hiç beklemediğiniz bir anda işte hamilelikte olabilir hayatınızda arkadaşlar. Yani kendinize güveniyorsunuz. Bebeğim yok ya da hamile değilim. Bunu da dikkat edin. Onu söyleyebilirim size. Evet, şöyle arkadaşlar az ve öz olarak söyleyecek olursak şöyle boşanmanız çok güzel ya da parasal, mirasal anlamda bir davanız var. O çok güzel bir şekilde sonuçlanacak. Burada kendinize çok çok güveniyorsunuz arkadaşlar. Mutluluk ya da yakın bir zaman diliminde uzun süredir bir özlem gidermek istediğiniz bir insanla bir kavuşmanız var. Bir konuda biraz sert davranabilirsiniz. Aşk konusunda aşk sayfasına yeni bir sayfa açılıyor ve bu da bir yüzükle bir inşallah son bulacak arkadaşlar. Parasal anlamda yeni bir sayfa. Hani iş atanması olabilir. Başka bir yerden bir para bekliyorsanız parasal anlamda o şekilde güzel bir başlangıçlar olacak. Onu söyleyebilirim ve şurada zaman ihtiyacınız var. Belli bir zamandan sonra şöyle bir bebeğiniz var. Aniden güzel gelişmeler olacak ve burada dikkat etmeniz gereken şey hayatınızda işte ikilemde kaldığınız, kendinize sıkıntı yaptığınız bazı şeyler söz konusu olabilir. Bunu da biraz dikkatli olun. Hani modunuz ya da enerjiniz nasıl diye sorduğumuz zaman güzel görünüyor. Modunuz da çok çok güzel, enerjiniz de çok çok güzel arkadaşlar. Hani sıkıntı edilecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Yani Ağustos ayı sizin için güzel bir ay Allah'ın izniyle. Tabii ki şöyle sağlık açısından biraz depresyon olabilir.
Biraz belinizde bükülme ya da işte baş ağrılarınızda sıkıntılar görünüyor ya da şöyle bir böbrek tarafınızda sıkıntılar olabilir arkadaşlar bu aralar. Ona dikkat edin. Rahim bölgenizde sıkıntılar var. Ona da dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Hani enfeksiyon olayı vesaire. Öyle bir şeyler yaşayabilirsiniz bu aralar. Mahkemeniz güzel olacak. Sizin istediğiniz gibi Allah'ın izniyle. Ve güzel bir yolculuğunuz görünüyor. Çok güzel bir şekilde sonuçlanacak şeyleriniz var. Tabii ki borçlarınıza dikkat edin arkadaşlar. Borç konusunda biraz sürecinizde bir sıkıntılar yaşanıyor olabilir ya da yaşanacak. Evet, teşekkür ettim sevgili aslanlar. Alın ve kabul edin arkadaşlar. Alın ve kabul edin. Alın ve kabul edin. Güzellikler sizin olsun. Kahve ve tarot fala arkadaşlar. İnşallah hayırlara vesile olur. Abone olmayı, likelamayı, bildirim zilini açmayı unutmuyoruz. Sevgilerle kalın ve hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.